Selam arkadaşlar herkese. Bana bugün sürpriz bir kargo geldi. Aslında kargo geleceğini biliyordum ama içinde ne olacağını bilmiyordum. Benim çok sevdiğim, kendisine değer verdiğim, bir önceki şirketimde beraber çalıştığım, aynı masada derken aynı sırada yan yana çalıştığım, çok sevdiğim bir iş arkadaşım. Eski şirketim diyordum. Ben eski şirketimden çıktım, yeni bir şirkete, yeni daha mutlu olduğum bir şirkete başladım. Ve onu da yanıma aldım. Beraber ama farklı gruplarda çalışıyoruz. O bana bir hediye almış. Onu açacağım. Yani ses gelmiyor. Yani ağır da bir şey. Bir bakalım. Geyikli kalemimle pat pat yapacağım. Açacağım yani. Pat pata zarar vermek istemiyorum. Çünkü çalışırken ben de şey yapacağım. Ya. <laughs> Ya Gülcan. Heh, Gülcan canım arkadaşım. Ha, şöyle çiçek sepetinden göndermiş. Aslında çiçek sepeti de benim eski çalıştığım şirketlerden birisi. Pandemide home office kendileriyle çalışıyorduk. O şekilde. Ay durun. Ay, şöyle açayım. Ya. Ya. Şöyle. Of. Salak şey. Ya. Ya. Canım arkadaşım. Ya, notu okumak isterdim ama çok güzel bir not.
Ay. Aa, ağlattın beni be Gülo. Ama çok şükür, bin şükür kırılmadan gelmiş, kırılsaydı ve üzülürdüm. Şöyle bir fincan. Çok güzel. Gülcan canım arkadaşım, iyi ki varsın. Seni seviyorum. Öyle bir ana videosu çekmek istedim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.